Karl Marx bir cinnidir. Benden duyun. Ben onun doğup yaşadığı yeri gördüm. Trier'de doğmuştur, Almanya'da. Trier, minare boyu kayalıkların olduğu bir yerdir. Trier, onun çocukluğunun geçtiği yerdir. O kayalıkların dibine gider düşünürmüş. Ona Das Kapital'i yazdıran şerir cinnilerdir. Şerir cinnilerdir. Ben böyle birini daha size ifşa edeyim de kimse bilmez. Ahmet Cemil Akıncı diye bir emekli albay vardı. İlk kitabını ben yayınladım, Hilallerin Gölgesinde diye. Bundan 50 sene evvel, ilk başladığım sıralarda. Bu Ahmet Cemil Akıncı'ya desen ki, bana Hazreti Ömer için bir kitap yaz, Ömer hakkında. Ertesi günü gelir sana 300 sayfalık bir daktilo bir kitap verir. Bir tek harf hatası yok. Ya bir adam 300 sayfa daktiloyla yazı yazacak, A yerine B'ye basmış olmayacak. Bu inanılır şey değil. 2-3 defa başımdan geçti. Bunu ben sıkıştırdım. Dedi ki bunları ben yazmıyorum. Ben kağıdı koyuyorum, cinniler tuşlara basıyor, yazıyor. Ben mevzu veriyorum. Ben mevzu veriyorum. Bu böyle Hazreti Hatice hakkında bir kitap yazdı. Artistin biri de ona bakıp da İslam'a dönmüş de meşhur oldu bir zaman, gençler bilemez. Çok satıldı. Hazreti Peygamber Hazreti Hatice'ye mektup yazıyor. Hazreti Peygamber ümmidir. Hudeybiye musalahasında Resulullah kelimesine itiraz etmişlerdir. Çiz demiştir Hazreti Ali. Hazreti Ali çizmek istemiş. Göster bana. Çizmiş üzerini. Abdullah yazılıydı. Bin Muhammed yazılıydı. Bin Abdullah yazdı. Muhammed Resulullah yerine bin Abdullah. İki kelime yazmış. O da resim gibi bakarak peygamber. Bu elimizdedir bugün. Mektup yazdırıyor Hazreti Ayşe'ye. Niye? Cinniler de insanlar gibidir. Alimi var, cahili var, münafığı var, mümini var, Yahudisi var, her çeşidi vardır. Sonra bu adama tuttular, Kısas Enbiya yazdırdılar. 30 cilt Kısas Enbiya yazdı. Hakkında tarihi malumat olarak yarım sayfa bilgi olan bir peygamberi romanla 200 sayfa yazdı. Sen bir peygamberin hayatını nasıl uydurma yazıyorsun? Bu kitapları küllüğüm cinniler yazmıştır. Karl Marx'ı da cinni telkin etmiş Karl Marx'a. Kendi eseri değildir.